Merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Haziran Pazartesi. Bugünün maçlarını sizlere vermeden önce 27, 28, 29, 30 hatta 31 Mayıs'ın tutturmuş olduğum 0'dan 0, 2'den 0, 2'den 1 maçlarını sizlere göstereceğim. Bugün 1 Haziran. Doğru düzgün pek maç yok yine bültende. Sistem kuponu yaptım arkadaşlar. Hatta skor odaklı oynadım bu sefer. İlk maçımız Kopenhag maçının kazanmasını bekliyorum. 2'den 2 olmasını. Odense maçının ev sahibinin 1-0 veya 2-0 gibi kazanmasını bekliyorum. 2 nokta oranı var. 1'den 1 olmasını bekliyorum. Köln Leipzig maçının 3-2 Leipzig kazanmasını bekliyorum. Köln kesinlikle gol bulacaktır. Leipzig için bu maç çok da kolay geçmeyecektir. Zaten oranlar da onu gösteriyor. Sadece burada bir yüksek oran denemek istedim. Bir diğer maçımız işte Midtjylland Horsens maçını ev sahibinin 2-1 kazanmasını 7.50 oranı var. Kopenhag 2-0. Köln maçında 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Böyle bir sistemli kupon, skor kuponu oynadık. Buradan da Midtjylland 2-1 kazanamazsa 2-0 gibi kazanır. Kopenhag'da 2-0 olması 2-1 şeklinde kazanır diye düşündüm. Aynı kuponun sadece yerleşilerini değiştirdim. Skorlarını değiştirdim. Köln maçında da 2.5 üst dedim arkadaşlar. Bunlar bak yukarıda paylaştığınız yazıyor. Kendim oynadığım kuponlarım. Şimdi 23 Mayıs'tan işte 31 Mayıs'a kadar tutturmuş olduğum 0'dan 0 maçlarını falan sizlere göstereceğim arkadaşlar. İlk maç Suluç Ruş Beres maçını 0'dan 0 bekliyordum. 3.70 oranı vardı. Çok da güzel geldi. Herenvar maçında 0'dan 0 bekliyordum. İlk yarı 2 oldu. İkinci yarı 0 oldu. Maç sonu 0 tuttu ama işte ilk yarısını tutturamadık. 3.75, 3.70, 3.90, 4, 4.40 oranları geliyorlar arkadaşlar. Bu ara herkes kazanıyor bu oranlardan. Ben de işte iyi kötü bir şeyler yapıyorum. Budapeşte maçının zaten 0'dan 0 olacağını söylemiştim. Handikaplı şekilde deplasman ekibi kazanır da söylemiştim. Handikap ondaydı. Ondan sonra Daegu FC maçında işte ilk yarı 0, ikinci yarı 1. 3.45 orandan burası da geldi arkadaşlar. Sistem 3-4 oynamıştık. İşte 47 gibi bir oran para aldık da kaçırmış olduk. Herenver Hefervar maçında ilk yarısı 2 gelmeyeydi. Çok güzel olacaktı ama maç sonu 0'a tutturmuş olduk. Bir diğer maçımız işte arkadaşlar Tallinna Kar maçı. 2'den 0 bekliyordum. 20 oranı vardı. Bu orana benzer bir maçta oynadım arkadaşlar. Böyle 0'dan 2, 0'dan 2 şeklinde, evet 17 oranı vardı. Onu da göstereceğim size ileride.
Bizzat bunlar benim birebir oynadığım kuponlarımdır arkadaşlar. Bu o 0'dan 1 dediğim 17 oran falan, onu göstereceğim sizlere. Ondan sonra Floratal 0'dan 0.8 oranı vardı. Bu da iyi kötü denk getirdik. Burada mesela tutturmuş olduğumuz bir 0'dan 0 maç ise Roskilde maçı oynamıştım. Ondan sonra Swim City maçını 1'den 1 dedik ama bu 0'dan 2 bitti. Bu maçı maalesef ki kaybettik arkadaşlar. Ondan sonra bu ve Tulevik maçında ise 0'dan 1 şeklinde bekliyordum. Hani yüksek oran aradığım bir maçtı. O da denk gelmedi. Sağlık olsun. <clears throat> 30 Mayıs'ta tutturmuş olduğum 0'dan 0. Niye böyle tek maç olarak gösterdim? Zaten tek maç olarak oynandı. Sadece ne kadar bastığımı göstermek istemedim. O kadar. Sait Paul maçını 0'dan 0 bekliyordum. Dediğim gibi ilk yarısı 0, ikinci yarıda 0 oldu. 1-1 skor. Ondan sonra Dagel City 0'dan 0 3.90. Usan Park 0'dan 0 3.70 oranından tutturduk arkadaşlar. 3.70, 3.94, 4.25 oranlar 0'dan 0'lar genelde geliyor. Bu ara iyi takip edin. Bir diğer Almanya Ligi'nden maçlar ise Uerdingen 0-5. 2'den 2 bekliyordum arkadaşlar. 4 oran. Bak hani bunlar sadece böyle çekmişsin falan filan demeyin. Nesine.com'da TC Adem 42 yazdığınız zaman orada ben çıkıyorum zaten direkt. Oynanmış olan tüm kuponlarıma bakabilirsiniz. Bu maçlar oynadığım kuponların içinde dahil hepsi. Saat Paolo maçı işte Nürnberg. Nürnberg maçına 0'dan 0 bekliyordum. Gol olmayacağını tahmin etmiştim zaten arkadaşlar. Çünkü ikisinin de puan alması gerekiyor. İkisi de sonlara doğru takımlar. Hani böyle takımlar zaten hep genelde millet hep üst oynamış. Ama üst oynamanız yanlış. Çünkü neden? Karşıdaki takımlar güçlü olduğu için bunları attığından dolayı maçlar hep üst bitiyor. Ama bu takımlar hep kötü takımlar. Kendi aralarında oynadığı zaman zaten atamayacakları belli. Hep karşı taraftan yemişler böyle 3-4 gol. Ondan her maçlar böyle üst. Ama kendileri atabilecek potansiyelde değiller. İşte 0'dan 0 bekliyorduk. O da denk geldi. Skor şeklinde de herhalde oynamış olmam lazım bu maçı. Ondan sonra Rakom City 3.50 orandan 0'dan 0'ını tutturmuş olduk. Ondan sonra bu Dars 98 maçında 2-1 skor bekliyordum. Deplasman ekip kazanır diyordum. Atamadılar. Ondan sonra Regensburg maçını 1'den 1 bekliyordum. 2'den 2 bitti. Birer gol fazladan atmış oldular. Yani 1'den 1 demek hani 0 maçın 0 geleceğini gösteriyor. Zaten 0 geldi maçta. Skor şeklinde oynamıştım. Da bu maçın ben herhalde 0'dan 0'ına ama 2'den 0'ına bir şeyine oynamış olmam lazım.
Ondan sonra değerlendirdiği böyle kendi kaydettiğim kuponlarım var. Orada 2'den 2 Verona maçını şey yapmıştım arkadaşlar. Oynamıştım. 2.35 gibi bir oranı var. Hamburg maçında işte 0'dan 0 bekliyordum. Gelmedi. Hamburg maçı 2'den 1 oldu. Herkesi şaşırttı ama 2.5 üst olacağı belliydi. Aslında ben Hamburg Stuttgart maçını 2'den 1 bekliyordum. Ya da 1'den 2 bekliyordum. Değerlendirecektim. Biri birinci sırada, biri ikinci sırada olunca dedim herhalde bunlar böyle bir hata yapmazlar dedim. Hani keşke değerlendireydim. 1'den 2, 2'den 1 oranı gösteriyordu. Bakın bu maçların üstüne tıklayın. Orada oranları takip edin, görürsünüz. 1'den 2, 2'den 1 gösteriyordu ama dedim biri 1'de bir ikinci takım böyle bir hata yapmazlar dedim. Ama işte yanılttılar bize. Diğer bir maçımız işte Kopenhag maçı 2.5 üstü tamamlanmasını bekliyorum demiştim. Inter Star maçını ilk yarı 0, ikinci yarı 0 dedim. İlk yarı 0, ikinci yarı hani maç sonu şeklinde yok. Sadece 0 oynayan arkadaşlar demiştim. Ondan sonra bu SK Levens maçını kaybettik. Odense Aalborg maçını 1'den 2, 2'den 1 olabilir dedim. 1'den 2'yi değerlendirin, ben değerlendireceğim dedim size. 22 oran tutturmuş olduk. Görüyorsunuz. Bir diğer kuponum işte Bayern Münih ama herkesi yatırdı. Bayern Münih ben maç kazanmasını bekliyordum ama hani 2.5 üst şeklinde falan hep genelde şey yapmıştık. Odense maçından kurtarmış olduk işte. Burada işte Ferencváros maçını işte handikaplı bir şekilde sıfırı biteceğini şey yapmıştım. 3.1 oranı var, değerlendirdim. Çünkü bu takımlar öyle gol atabilen takımlar değil. Kazanan takım ya 1-0 kazanacak ya 0-0 kazanacak ya da bilemedin 2-0. Üçüncü gol çıkmaz. Handikaplı 0 olacağı belliydi. Diğer bir maçımız işte Frankfurt maçı. 0'dan 0 bekliyordum. İlk yarısı, ikincisi yarısı da 0 bitti de çok gol atıldı. 6 gol oldu. Biraz da şansımız yaver gitti diyelim bu maçta. Heerenveen maçında ise Werder Bremen maçında ise 0'dan 0 bekliyordum. 5 oran. Bu da çok güzel geldi. Bu Mönchengladbach maçı herkesi yatırdı. Her oynayan deplasman kazanır. 2.5 gol üstü. İlk yarı ne bileyim 1.5 gol üstü, 0.5 gol üstü. İlk yarı 2. Bundan çok herkesin şeysi yandı. Bir diğer maçımız hani bunu kesmeme nedeni de işte diğer maçın tutmaması. Ondan sonra Slovan Liberec maçını da işte gene ev sahibi şeklinde handikaplı bir 0 olacağını düşündüm. 3.130 gibi oranı vardı. Zaten dediğim gibi arkadaşlar bu maçlar ya 0'dan 0 ya da 0'dan 2 falan olsa da ancak handikaplı bir şekilde gene berabere kalırlar. 3.10, 3.30 gibi.
Bir diğer işte kaydedip tutturduğum maç kuponum. Sadece kayıtlı olan yerden şey yaptım. Genoa Drax 0'dan 0 3.75'i vardı. Çok güzel bir şekilde geldi. Opena Karvina maçı 0'dan 0 biter dedim. Handikaplı bir şekilde Karvina'ya verin 1.65. Onu da değerlendirin dedim. Leipzig maçının 2'den 2 hemen üst biteceğini söylemiştim. Leipzig bu maçı kesinlikle kazanamayabilir dedim. Çünkü Hertha Berlin'de puan istiyor demiştim. Ne oldu? 0'dan 0 bitti. Üst geldi. Leipzig mesela Leipzig'in bugün yine maçı var. Köln'e. Ben Köln'ü şahsen yenebileceğini sanmıyorum. Maç 2.5 üste taşınır ama burada da olduğu gibi 2-2 skor veya 3-2 şeklinde Leipzig kazanabilirse kazanır. O maça kesinlikle KG var oynayabilirsiniz. Hoffenheim Köln maçına 1'den 1 olur demişti. Hani olmuş. Biz 2'den 1 olur diye hani şey yapmıştık. Yüksek orandan aradık. Hani sonucun 1 olacak zaten. Ben 2'den 1 demişiz. Maç 1'den 1 gelmiş. Bunu da öyle değerlendirdik. Ondan sonra Sala Gerseng maçın 2'den 2. 2 nokta oranı vardı. Değerlendirdim bu maçı. Hatta bu zulüm maç ikisini bir mi oynamıştım? 3 lira 5 lira basmıştım. Öyle bir şeydi. Bir girip baktığınızda görürsünüz zaten. Sule Bulling maçında ise 4.25 oran tutturduk. İlk yarıdan 3 gol buldular. Salzburg'dan da ilk yarısında bir gol olur dedik işte 1.15. İşte 0'dan 2 tutturduğum maç 17 oranı var arkadaşlar. Buraya kaydedilen yerine kaydettim ama bu maçı da oynadım. Girin kuponlarıma bakın. TC Adem 42 nesine.com'da bakın. 0'dan 2 17 oran. Kimse tutturamaz. Ondan sonra Torpedo maçında ise 1'den 1 demiştik. 0'dan 1 geldi ama Jinglava maçını tutturdum arkadaşlar. 17 gibi bir yüksek oran. Sadece tek bir maçtan düşünün. Bunun yanına bir şöyle şuradan mesela diyelim 4.25 veya 2.10 koyduğunuz zaman bir de 3 lira bastığınız zaman bir dünya para yapar. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hafta içinde maçlar olduğu sürece video atmayı düşünüyorum. Hep aksilik oluyor. Genelde hep hafta sonları maç atamıyorum. Oysa hafta sonu bir dünya maç olmasına rağmen bu sorunu çözmeye çalışacağım. Bugünlük de bu kadar olsun. Şu bizim şeylerimizi değerlendirin arkadaşlar. 2'den 1 skor maçlarımı değerlendirin, kuponlarımı. Biri bu, biri bu, biri de bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.